Harika kitaplar var gerçekten.
Size çok teşekkür ediyorum böyle bir e, organizasyonun parçası olmamı sağladığınız için.
Çok güzel. Ne demek, iyi ki geldiniz. En sevdiğin kitap var mı öyle bir en sevdiğin kitap?
Atatürk kitabını seviyorum en çok.
Bizim için çok önemli bir isim. Tayfun arkadaşımız, birlikte de çalıştığımız için. Hani artık özgürlük talebimizi yenileye yenileye her fırsatta söylüyoruz. O yüzden bir an önce çıkmasını istiyoruz.
İstanbul'da ve Türkiye'deki bu imar aflarından, işte bu hukuksuz uygulamalardan ve bunlar sonucu oluşan mekanları anlatıyor aslında.
Kültürel çeşitlilik açısından bu kadar kapsayıcı bir fuarın Üsküdar'da olması bizim için çok anlamlı ve değerli.
Zaten biz Üsküdar Belediyesi olarak Yayıncılar Birliği ile işbirliğinden çok mutlu olduk, memnun olduk.